Amına koyacağım. Bütün parayı yatıracağım amına koyayım şeyini. Amına koyayım. Ergen ananı sikeyim seni. <laughs> Annenin amını sikeyim. Anneni yedi metreyle sikeyim ya. Anneni alayım böyle yedi metrelik ipe bağlayayım. Kafasını dolayayım sikeyim. Anneni boğarak öldüreyim ya. Amına ananı bacını sikeyim ya. Amına kodum. Neymiş bu altın dövmesi amına koyayım ya. Allah gibi o. Amına kodum ya. Dünyanın amına koyayım kral yapıyor ya. Oynamayı bilmiyor orospu çocuğu. Taklatmayı bilmiyor. Kral yapıyor adam ya. yedi metre ne amına koyayım ya. Baksana adam amına koyayım. Orta basiden vuruyor ölüyorum amına koyayım. Ya orospu çocuğu gel. Gelsene orospu çocuğu gel. Benim orospu.